Herkese merhaba ve sağlıklı günler diliyorum. İsmim Duygu Günal. Maalesef bir takım sebeplerden ötürü eğitim ve öğretime ara vermek zorunda kaldık. Bizler bu sürecin ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz. 2 hafta, 3 hafta, belki bir ay. Fakat süre içerisinde üzerimize düşen belli başlı sorumluluklar var. Bunlardan elbette en önemli başlık sağlık. Sağlığımıza dikkat etmek. Ne çerçevede biz sağlığımıza dikkat edebiliriz? Gerek anne ve babaların ve gerekse de Türkiye'mizin yarınları olan evlatlarımızın üzerine düşmesi gereken belli başlı sorumluluklar var. Dedik ya, bunlardan kesinlikle ama kesinlikle, hele ki bu süreçte en önemli başlık sağlık. Hani derler ya, önce sağlık olsun, gerisi bir şekilde zaten hallolunur diye. Bu nedenden ötürü sizlerin de 3 aşağı 5 yukarı bildiği sağlık noktasında belli başlı alt başlıklarımız var. Nedir? Bunlardan bir tanesi elbette ki hijyen, yani temizlik dediğimiz husus. Bir diğeri beslenme. Gıdamıza, sağlıklı beslenmemize kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra özellikle bu hususta sosyalleşme noktasında anne ve babaların üzerinde büyük bir sorumluluk düşüyor. Ne kadar süreceği belli olmayan bu süre içerisinde çocuklarımızı elimizden geldiğince sosyalleşmelerine, yani dışarıya çıkma, kurulan arkadaşlık ilişkilerine, arkadaşlarıyla kurulan yani yakın temas ilişkilerine büyük ölçüde ara vermelerinde fayda var. Bunun yanı sıra henüz resmi bir açıklama yapılmamakla beraber bu yıl 21 Haziran 2020 tarihlerinde üniversiteye hazırlık sınavları gerçekleştirilecek. Biliyorsunuz birinci oturum TYT'den ibaret, ikinci oturumuz AYT ve adına YKS adı verilen bir sınavla karşı karşıya üniversiteye hazırlık öğrencilerimiz. Henüz resmi bir açıklama yapılmadığı için hali hazırda bizler bu kritik evrede sınava hazırlanmakla mükellefiz. Peki bu süre içerisinde öğrencilerimiz neler yapacak? Öncelikle şunu unutmamaları gerekiyor. Verilen bu ara bir tatil değil. O nedenle gerek anne ve babalar, gerekse de öğrencilerimiz ne de olsa tatildir mantığıyla yaklaşıp şu ana kadar yapmış olduğu hazırlıkları ve bundan sonra da yapması gereken hazırlıkları askıya almaması gerekiyor. Çünkü bu bir tatil değil, mecburiyetten dolayı zorunlu olarak verilmiş olan bir aradır. Gençlerimiz bu arayı nasıl değerlendirebilir? Başından beri sistemli ve düzenli hareket eden öğrencilerimiz, sistemli ve düzenli, bilinçli bir şekilde çalışan öğrencilerimiz TYT noktasında, yani birinci oturum olan temel yeterlilik testinde zaten konularının büyük bir kısmını tamamlamış durumda. Bu noktada öğrencilerin TYT nankör olduğu için bilgilerini taze tutmak adına TYT konularını gözden geçirmeleri gerekiyor. Konuları varsa minik notları, konularını tekrar edip bol soruyla sorular üzerinden konularını pekiştirmeleri gerekiyor. Bunlar branş denemeleri olabilir, genel TYT denemeleri olabilir. Genel TYT denemeleri veyahut branş denemeleri üzerinden eksik oldukları, kaçırdıkları veyahut hiçbir şekilde fikir yürütemedikleri sorular üzerinden konuya dönebilir. Yani soru üzerinden konuya dönebilir gençlerimiz. Böylelikle TYT bilgilerini de taze tutmuş olabilirler. Pekala hocam, AYT noktasında ne yapabiliriz? Yine vurgulamak gerekirse başından beri sistemli ve düzenli çalışan öğrencilerimiz AYT noktasında da belli bir yani aşağı yukarı ortalamış diyelim, belli bir noktaya kadar konularını getirmişlerdi. Kalan konuları nasıl devam ettirebilirler? Arkadaşlar, bilgi çağında bilgisiz kalmak aslında cehaletin ta kendisidir. Öyle bir dönemde yaşıyorsunuz ki konu anlatımlı kitaplarınız, videolar, video destekli anlatılan konular, online eğitimler, Milli Eğitim Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar, uzaktan eğitim programlarıyla, uzaktan eğitim dersleriyle pekala kaldığınız yerden konularınızı devam ettirebilirsiniz. Arkadaşlar, bu noktada kesinlikle ama kesinlikle varsa danışman, koç öğretmenleriniz, rehber öğretmenlerinize muhakkak başvurun. Danışman öğretmenleriniz, rehber öğretmenleriniz moral, motivasyon noktalarında ve süreci nasıl değerlendirebiliriz, en az zararla en karlı nasıl atlatabiliriz noktasında sizlere yardımcı olacaktır. O yüzden mutlaka ama mutlaka koç öğretmenleriniz, rehber öğretmenleriniz, danışman öğretmenlerinizin desteğini mutlaka alın. Arkadaşlar, süreç devam ediyor. Yine vurgulamak gerekiyor. Unutmayalım ki 20-21 Haziran tarihlerinde şu an resmi bir açıklama yapılmadığı için 20-21 Haziran 2020 tarihinde karşı karşıya olacağımız bir sınav var. Ve biz bu sınavı en az zararla en karlı atlatmak zorundayız. Tekrar vurgulamak istiyorum. Bu verilen mecburi bir aradır, ihtiyaç halidir, zaruret halidir. Bunu asla ve asla bir tatil olarak düşünmeyelim.
Bu noktada yine şuna değinmek istiyorum. Şayet 2 hafta, 3 hafta ne kadar olacağı belli olmayan bu süre içerisinde öğrencilerimiz, gençlerimiz saat 11'lerde öğleden sonra uyanırlarsa süreci iyi bir şekilde değerlendirmiş olmazlar. Misal bir devlet memuru veyahut saat 8-9 gibi mesaisi başlayan bir çalışan nasıl ki saat 9'da mesaisinin başındaysa sizler de saat 9'da mesainizin başında olmanız gerekiyor. Arkadaşlar, mesleğiniz öğrencilik ve lütfen hem bu süreçte hem de diyelim ki olağanüstü bir durum yoktu. Sizlerin zaten yapması gereken mesleğinizi yerine getirmek. Arkadaşlar, dolayısıyla saat misal 8 gibi kalkıyorsunuz. Sağlık noktasında vurguladığımız hususlardan biri olan beslenmenize dikkat ederek, tabiri caizse anne kahvaltısı eşliğinde sağlıklı bir kahvaltınızı yapıyorsunuz. Saat 9'da dersinizin başında oluyorsunuz. Kesintisiz işte 9'dan akşamlara kadar mı çalışacağım hocam? Elbette hayır. 40 dakika çalışırsın, 10 dakika aranı verirsin. 50 dakika çalışır, 10-15 dakika aranı verirsin. Veyahut 1 saat çalışır, 10-15 dakika aranı verirsin. Belli periyotlarla öğlene kadar bunu gerçekleştirmen gerekiyor. Öğleleyin yine bir ihtiyaç molanı, beslenme, teneffüs dediğimiz nefes alma süreni gerçekleştirirsin ve saat 1.30'lardan sonra kaldığın yerden çalışma tempona devam etmen gerekiyor. Bunu böyle dilimlere yayarak 2 hafta, 3 hafta artık ne kadar sürecekse gerçekleştirdiğin takdirde emin ol ki kaçırdığın veya telafi edemeyeceğin hiçbir nokta olmayacak. Sevgili gençler, sevgili anne babalarımız, son kez vurgulamak istiyorum. Henüz hali hazırda açıklanmış olan bir resmi açıklama yok. Dolayısıyla sınava hazırlık sürecimiz devam ediyor. Bu süreçte gerek anne babalarımızın desteğiyle, gerekse de Türkiye'mizin yarınları olan evlatlarımızın sınava yoğun bir tempoyla çalışmaya devam etmeleri gerekiyor. Hepimize sağlıklı yarınlar, sağlıklı günler diliyorum.